Yani pahalılık bitmesi lazım.
Peki bu pahalılığın sebepleri sizce nedir?
Pahalılığın se- sebepleri e, halkımız yapıyor pahalılığı.
Halkımız yapıyor.
Halkımız yapıyor, kimse yapmıyor.
Peki akaryakıta e, kim yapıyor pahalılığı?
Heh. Akaryakıt da e, dışarıdan geliyor o şeyler.
Dışarıdan geldiği için.
Ha, dışarıdan geldi.
Peki vergilere zam mı kim yapıyor abi?
Vergiler zamı e, e, belediyelerimiz yapıyor. Para, para yemek için.
Belediyelerimiz yapıyor. Vergilere. İşte abi bu vergilere zammı kim yapıyor abi?
Bunu taş, taş, taşeronlar yapıyor.
Taşeronlar. Hangi? Kim bu taşeronlar abi?
Tabii tabii. Taşeronlar e, yani Erdoğan karşıtı.
Erdoğan karşıtı.
Ha, evet, evet, evet.
Abi vergiye zam yapma yetkisi kimde Türkiye'de?
Şimdi e, erge, e, vergi e, zam yapma e, yetkisi e, Erdoğan'dadır.
Yetkisi.
Ama Erdoğan'ın karşısındaki insanlar bunu e, bir e, fırsat biliyor.
Evet.
Tamam mı? Erdoğan diyor ki bunu yapma, bu oluyor.
Peki onun karşısındakiler mi yapıyor bu zammı, işte onu soruyorum.
Heh. Tabii tabii tabii. Halkımız yapıyor yani.
Kim mesela?
Ya, yani şöyle bir şey diyeyim ben sana. Adam araba satıyor. Ee, bir e, üç yüz liralık araba ve de e, beş yüz liralık araba olmuş yedi yüz elli lira. Bunun hakkı bu değil ki. Buna ce- ceza, ceza alması lazım bu kişilerin.
Nedir hakkı? Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Ben şimdi bak, ben e, Cengiz Holding'in işlerini yaptım.
Evet.
Yani her şeyi yüz, e, üst kademeden alta kadar hepsini biliyorum.
Evet.
Ne olduğunu. Ama bunu e, diyor ki Erdoğan bu olmasın, oluyor. Marketler.
Evet.
Marketler mesela gidiyoruz markete bir milyardan aşağı çıkamıyoruz.
Evet.
Böyle bir şey yok yani.
Mesela bundan bir iki sene evvel bir litrelik sütü dört dört buçuk liraya alabiliyorduk.
Tamam.
Şimdi otuz liranın üstüne çıktı. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi e, şöyle bir şey. E, bunu e, pahalılık yapıyorlar işte bunu. E, mesela marketçiler değil.
Yani marketçiler mi? E, çiftlik sahipleri, aracılar, toptancılar, komisyoncular.
Mesela çiftlik sahipleri de değil. Aracılar, aracılar yapıyor bunu. Topçular ya, toptancılar. Toptancılar yapıyor bunu. Toptancılar yapıyor. Evet.
Yani ekonomik politikaların bunda bir etkisi yok mu?
Şimdi e, ben e, köyden gelmeyeyim buraya.
Evet.
Ben yetmiş ikiden beri bu İstanbul'dayım.
Evet.
Neyin ne olduğunu aşağıdan yukarıdan biliyorum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
Şimdi köyde e, köylüne e, bir yumurta e, kaç lira biliyor musun? üç lira.
üç lira.
Buraya gelene kadar oluyor on lira. Olmaması lazım.
İşte o şeyler, yumurtalar kanat takıp uçup gelmiyor buraya.
He.
Mazotlu kamyonlara binip geliyorlar ya.
O, tamam doğru diyorsun da bunu, bunu da e, uygulaması lazım bunu.
Ondan olamaz mı yani? He? Mesela nakliye üç bin liraydı, oldu otuz bin lira mesela.
Heh. Şimdi bunun e, nakliyesine e, düşmeler lazım.
Mesela o kamyonlar normal köprülerden, normal yollardan gidemiyor.
Heh.
İşte pahalı köprülerden geçmek zorunda bırakılıyor.
Bu mazottan dolayı oluyor.
He. Yani onun da etkisi var yani, değil mi?
Akaryakıttan dolayı. Tabii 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 tabii.
Yani sebebi bir şeye bağlarsak olmaz.
Akaryakıttan. Heh, tabii tabii. Şimdi bunun e, ne olması lazım biliyor musun? Bu e, marketler olsun, toptancılar olsun, Buna e, zabıtalar gezecek, müdürler gezecek. Herkese e, diyelim ki yüz liraya verdiği malı bak bak.
Ya zaten cezayı kesiyorlar. Ertesi gün adam iki tane ürüne zam yaptı mı çıkarıyor onu zaten ya.
Abi şöyle bir şey, e, ben sana şunu diyeyim. E, adam diyor ki e, yüz elli lira yazıyor e, etiketleri. Ondan sonra e, kasaya gidiyorsun, değişiyor.
Kasaya gidiyorsun. Değişiyor.
Bir poşet iki buçuk lira. Bak iki, yani şey olarak e, poşeti hediye vermez en az. Ondan sonra K D V, K D V, K D V, K D V var ya, K D V bak.
Poşeti, poşeti fiyatlandıran, poşeti fiyatlandıran marketler değil ki devlet fiyatlandırdı onu.
Ma marketler, marketler mesela.
Çevre.
Marketler K D V ödüyor ama senin benim sırtımdan oluyor, alıyor onu. E, diyelim ki e, bir milyarlık mal aldın, e, sana yazıya elli lira. elli lira K D V'yi senin sırtından alıyor. Ama devlet ödüyor ama şey de, o ödüyor ama yüksek kademe zaten K D V şeyi ödemiyor, vergi ödemiyor.
Ama o devlete ödemiyor mu o K D V'yi? Hayır, devlete o aldığı K D V'yi devlete ödüyor. Beyannamesini veriyor, devlete ödüyor. Hı.
Anlatabiliyor muyum?
Yüksek kazananlar ödemiyor.
Yani ödemiyor abi.
Düşük kazananlar peşin.
Yani düşük kazananlar ödüyor. Peşin peşin ödüyor.
Peşin peşin gidiyor.
Ha. Ben mesela e, e, vergi ödüyorum.
Evet.
Ödüyorum ama e, müteahhitler ödemiyor. Bilmem ne iş adamları heh, ödemez.
O biraz önce ismini zikrettiğiniz şirket ödüyor mu vergilerini? He?
Ödemez.
Neden ödemez?
E, şimdi onlar e, şöyle bir şey. Bol para bol para kazanıyor.
Zaten erteleniyor yani onların. He?
E, aldığı maldan düşüyor onu. Anlatabiliyor muyum? Sattığı maldan düşüyor.
Erteleniyor zaten. Devlet tarafından da onların vergileri erteleniyor.
Ha, onlar e, devlet de ödeliyor. Tamam mı?
Evet.
Ya, öyle gidiyor yani.
Peki.
Yani bu şekilde de e, Türkiye'nin şeysi düzelmez.
Peki, teşekkür ederim.
Halkımız halkımız var ya böyle e, bir malı satana e, alıyor yüz liraya, satıyor üç yüz liraya. Böyle bir kazanç yok yani.
Hep bizden kaynaklanıyor bunlar.
E, böyle bir kazanç yok.
Yani biz böyle bir milletiz yani.
Ben ben kırk yıldır iş yaptım.
Evet.
Böyle bir kazanç görmedim yani. Anlatabiliyor muyum? Sen beni böyle görme yani.
Evet, doğru.
Ben seksen ikiden beri iş yaptım. Bu ana kadar. Ama e, öyle bir şey ki e,
Ama onu, şimdi mesela şuradaki esnafa sorsak onlar da diyorlar ki biz giderlerimizi, kiralarımızı, e, eleman maaşlarımızı karşılayamıyoruz diyorlar.
almış gidiyor başını. Abi şimdi şöyle bir şey.
Hı?
Bir telefon alıyorsun. Bir telefon kaç para biliyor musun?
Hı.
E, otuz beş lira adam satıyor elli milyon, elli milyon, elli beş milyona.
Şimdi o telefon niye elli bin lira?
Heh.
Onu araştırdın mı?
Yani şimdi, şimdi dışarıdan geliyor bunlar.
O telefon niye elli bin lira? Mesela seksen bin lira satılan bir iPhone Amerika'da niye yarı fiyatına, burada niye iki misli?
Heh.
Bir araştırdın mı onu?
Şimdi fazla kazanıyorlar işte.
Hı? Mesela Audi A sekiz bir araç Türkiye'ye girişi üç buçuk milyon, Türkiye'de satış fiyatı on sekiz milyon.
Fazla kazanıyor. Şimdi onu, onu sonra heh.
Neden acaba?
Bir arabanın, aracın dış devlette e, satışı kaç para biliyor musun?
Hı. Hı.
E, bir milyara aldığın araba burada Orada beş yüz lira. Yarı yarıya.
İşte diyorum ki bak sana fiyat veriyorum abi.
E, Ö, Ö T V, K D V, K D V.
Üç buçuk milyon olan A. He?
Şey, Ö T V alıyorlar ya.
He, Ö T V alıyorlar.
Türkiye Ö T V e, devlet alıyor da.
Kim alıyor o Ö T V'yi? He, devlet alıyor yani.
Devlet alıyor. Devlet alıyor.
Farkındasın yani.
Tabii ben biliyorum abi, her şeyin farkındayım yani.
He. Yani demek istediğimiz o telefon niye o fiyatı anladın mı şimdi?
Heh. E, şimdi şöyle bir şey diyeyim.
He?
Onu kaçak da getiriyorlar.
He?
Tamam mı?
Kaçak getirenler daha ucuza getiriyor işte yani.
Get, daha ucuza getiriyor.
Daha ucuza getiriyorlar.
Pahalıya satıyorlar işte.
Eyvallah. Emekli misiniz?
Emekliyiz. Asgari ücretle burada yaşanır mı?
Peki bu emekli maaşlarından memnun değil misiniz?
Hayır.
Niye bir kısım yaşlılarımız memnunuz, bize yetiyor, yatıyor diyor, bize yetiyor diyorlar.
O yaşlılar herhalde bize yetmiyor kardeşim. <laughs> Yok.
Ama yetmiyor diyenlere siz şükürsüz
E demek onların bir yan geliri var ya da veriyorlardır.
bir yerlerden nemalanıyorlar mı?
Herhalde.
Onun aslında çok basit bir cevabı vardır. İnsanlar kirada otursunlar, kazandıklarının yetip yetmediğini anlarlar. Bu kadar basit.
Nasıl?
Emekliliğin yetip yetmediğini ne zaman anlarsın? Kira ödüyorsan.
Ya kira ödeyenler de var ama anlamıyorlar. Ben yurt dışından geldim. Almanya bizi kıskanıyor bakın.
Öyle mi?
<laughs> Yok ya, öyle bir şey yok.
He, bur buradasın.
Biz rahatız orada. İnanın ki rahatız.
Avrupa'dan mı geliyorsunuz?
Evet. Almanya'dan geliyoruz.
Buradaki yakınlarınızın ekonomik durumları nasıl?
İyisi de var, kötüsü de var.
Ya mutlaka, mutlaka.
Yani e,
Peki yani siz şimdi dışarıdan geldiniz ya, daha evvel en son ne zaman gelmiştiniz?
ya geçen sene çok fark.
Geçen sene ile bu sene arasındaki fark ne kadar fark ediyor?
Çok fark. Yani bayağı bir, ne diyorsunuz?
Üç ay içinde ekmek yüzde elli şey ödüyorum. Yüzde yüz pardon, ne yüzde ellisi?
Ne fazla.
Dört liralık ekmek olmuş sekiz lira yani.
Ben, ben bugün bir ekmek aldım. Ee, papatya ekmeği bir de şey, elli beş lira ödedim. E buradaki emekli onu ödeyebilir mi? Yapamaz.
Siz ne, ne röportajı bu? Nereden? Hangi kanal?
Bu
YouTube
Veya ne?
YouTube'da çıkıyor.
kanalı.
YouTube ha?
Ben sizi takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani bu halk nereye kadar böyle dayanabiliriz bilmiyorum ya. Ben mesela Orduluyum. Bugün buraya geldim, geziyorum. Memnun değilim. Ben asgari ücretle geçinen bir insanım. Üç tane çocuğum var.
Kiracı mısınız?
Kiracı değilim. Kendi evim Ordu'da.
Kiracı olsanız?
Kiracı olsam abi, yani ben size soruyorum.
Kira Ordu da yetmiyor yani.
Eşim çalışma. Eşim çalışmamış olsa, bak eşim çal, memur olmamış olsa, çalışmamış olsa benim geçinme şansım hiç yok.
Evet. Zaten amcalar diyor ki eşi de çalışsın diyor. <laughs> Onlar öyle söylüyor.
Çal- çalışıyor.
Eşi değil.
Hayır, çalışamayanı ne yapacak abi?
Eşi de çalışsın diyor. He?
Çalışamıyor.
Çocuklar küçük. Çocuklara bakmak zorunda.
Çocuklar ufak. Kim bakacak abi onlara? Baba para, para.
Kreşe ver abi. Kreş paralı değil mi?
<laughs>
Bedava yok yani.
Bedava hiçbir şey var mı abi bu ülkede?
Yok. Yok. Peki abi bu ekonomik bu sıkıntıların sebebini sen neye bağlıyorsun abi?
Sebebini neye bağlıyorum abi? Şu anda iktidarımızdaki kişilere bağlıyorum.
Peki bir kısım vatandaşımız diyor ki pandemi oldu, Ukrayna savaşı oldu, işte deprem oldu.
Evet. Evet.
Bunlardan dolayı iktidarın bir suçu yok burada diyorlar.
Şimdi Ukrayna savaş şeyi Ukrayna ile benim ne işim var ya?
Bir defa bu ülkeden Suriyelilerin gitmesi lazım.
İşte sebeplerini soruyoruz biz.
Sebepleri bak diyorum ki gitmesi lazım derken de yani hiçbir yere varamaz.
Bir tanesi mülteciler mi yani? Hiçbir yere varamayız.
Şimdi ben elli yaşımdayım.
Evet.
Şu andaki yeni nesil çok zor. Çok zor. Saygı yok. Saygı yok. Evlenemez, iş yeri kuramaz. Ha, baba parası varsa yapar. Ama fakir bir ailenin çocuğu bu ülkede şu Türkiye yüzyılında hiçbir şey yapamaz. Yapamaz yani.
O zaman gelir dağılımında bir adaletsizlik olduğunu düşünüyorsun.
Tabii, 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 tabii. Ne yazık ki.
Ne yazık.
Ne yazık ki.
Peki geleceğinizi nasıl görüyorsunuz?
Abi eğitim sisteminde gelen değişikliklerden sonra ins- e, adamlar bildiğim bizi hani İngilizceyi azaltarak din derslerini artıracaklarını söylüyorlar ve İngilizceyi azaltarak bizi yurt dışından göndermeyi engelleyeceklerini sanıyorlar. Ancak aynı zamanda eğitim sistemine gelen bu devamsızlıklarla ilgili kurallar mesela olsun e, izinli devamsızlıklar olsun özürsüz devamsızlıklar e, ben hiçbir şekilde okula gitme hevesim kalmadı yani benim hiçbir şekilde okula gitme hevesim kalmadı. Okula gitsem bile izinli bir şekilde asla izin alamıyorum ve bu sayede ben şu an yurt dışına gitmeyi düşünüyorum tamamen. Din dersi benim geleceğimi hiçbir şekilde belirlemiyor. Dine hiçbir lafım yok ama din dersi benim eğitim hayatımı kurtarmıyor. Tam tersine bana eğitim hayatından uzaklaşacak bilgileri aşıladığını düşünüyorum. Ee, bu yüzden yani Türkiye'den daha çok e, öğrenci göndermeye çabalıyorlar ve bu şekilde biz gelişemeyeceğiz. Çünkü başarılı olan öğrenci yurt dışına gidecek.
Şu anda Türkiye'de gençler arasında yapılan anketlerde yüzde seksenin üzerinde genç yurt dışına çıkma e, çıkmayı hedeflediğini belirtiyor zaten anketlerde yani.
Evet. Evet.
Çünkü eğer e, Türkiye'de ne kadar başarılı olursa olsun e, hiçbir yere gelemeyeceklerinin farkındalar.
Yani diplomalı bile olsanız, üniversiteyi bitirmiş bile olsanız değerinizi alabil
Çöpçüler bile üniversite bitirmiş.
alabileceğini düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Marketlerde kasa, ka, kasiyerlik yapanlar ne mezunu sizce?
Üniversite.
Tıp mezunu var abi bayağı.
Bir sürü üniversite mezunu.
Yüksek lisansları da vardır abi.
Değil mi? Yani yüksek lisanslı bile. Geçen bir arkadaş e, röportajda bize dedi ki benim dedi çalıştığım restoranda dedi bir avukat dedi bulaşık yıkıyor dedi.
İş
Abi avukatın da
Taksim'de.
imkanları çok düşük.
artık avukatlığı kalmadı ki zaten.
Taksim'de.
Devlete bağlı avukatların çoğu zaten devlete çalışıyor. Yani hiçbir mesleğin amacı yok artık.
Yani orada çalışsa da geçimini temin edemez bu ekonomik şartlarda.
Tamamen devlete. Evet, geçim de tam
Evet.
Çünkü oradan alacağı gelir e, çok fazla değil.
temin edemiyor.
Maalesef. Maalesef.
Yani şu an tamamen ben e, evet adam geçmiş yıllarda güzel şeyler yaptı ama çok geçmiş yıllarda ilk geldiği zamanlar. Ama şu an evet evet ama şu an mesela tamamen imparatorluk kurma amacı gibi hissediyorum.
iki bin on yılına kadar deniliyor, evet. Evet.
Hani kendi çevresinde birilerini toplayıp kendi aklınca ülkenin ayarlarını bozmaya çalıştığını düşünüyorum. Yani Ulu Önder Mustafa Atatürk varken biz niye bu adamın yolundan gidiyoruz ben anlamıyorum. Yani Atatürk bir kere zaten ne dinle ilgili yanlış bir şey yaptı ne başka bir şey. Adam dini ön plana çıkaracak şeyler de yaptı. Yani şu an bazı şeyleri söyleyemiyorum. Çok yanlış anlaşılacağım.
Evet.
Bu.
Peki.
Yani ülkede şu an bakıyorum e, ekonomik, sosyal eğitim olarak Bir tek spor olarak öne çıkıyoruz filenin sultanları sağ olsun. Onun dışında ülkede pozitif hiçbir şey göremiyorum ben.
O bile bir ayrılığa söz konusu oldu.
Yani ayrımcılık insanların özel hayatları, kendi yönelimleri, kendi tercihleri, her
Yani sportif bir başarıda bile tartışabiliyoruz yani. Ülke ülke başarısı olmasına rağmen.
bunun yani ülkemizin için gururlanmamız gereken bir şey olmasına rağmen e, gururlanacakları yerde bunun gidip camilerde işte şort giydikleri işte başarı sayılmaz, ben onların şampiyonluğunu saymıyor, kabul etmiyorum diyen insanlar varken biz zaten ilerleyemeyiz.
Kabul etmiyorum.
Türkiye yüzyılı başladı çok kötü bir şekilde ve çok kötü bir şekilde devam edecek. Hiçbir öğrencinin, az önceki öğrencileri gördüğünüz daha liseye gidiyorlar büyük ihtimalle. Pırlanta gibi çocuklar. Hiçbirinin gözünde eğitim aşkı kalmadı. Hepsini söndürdüler. Görüyorum başka röportajlarda yedi, sekiz, dokuz yaşında çocuklar diyor ben okula e, devam edemiyorum çünkü çalışmak zorundayım, aileme destek olmak zorundayım. Ben aynı şekilde iki bin yirmi bir yılında bilgisayar programcılığı bölümünü kazandım. Hiç unutmuyorum, ben kazandığımda dolar yedi sekiz lira bandındaydı. Ben bilgisayar programcılığını kazandığımda benim bir bilgisayarım yoktu. Üniversiteye gittiğimde, o şehre gittiğimde şunu düşünüyordum. iki üç ay yarı zamanlı bir işte çalışır, ihtiyacım olan bilgisayarı alırım. Tam iki bin yirmi bir yılının Kasım ayına doğru yanlış hatırlamıyorsam dolar on lira on bir lira civarına yükseldi. Ve benim iki üç ay çalışıp alırım dediğim üç bin liralık bilgisayar on iki bin lira oldu. Ben bu yüzden üniversiteyi bırakmak zorunda kaldım. Ağlaya ağlaya İstanbul'a döndüm. Çünkü benim bana destek olabilecek maddi güçte ailem yoktu. O zamanlar yoktu. Ben her şeyi çalışıp kendim çabalayıp kazanmak zorunda kaldım. K Y K yurdunda kaldım o üniversitede olduğum süreçte. Hani bir, bir ülkenin öğrencilerine verilen değer bu olmamalı. Güzel bir şekilde yönetiliyor muyuz tartışılır. Herkesin kendi görüşü. Ama daha fazla değer görmeliyiz. Halk olarak, öğrenciler olarak, öğretmenler, çalışanlar. Hak ettiğimiz bu değil bence. Ben bunun değişeceğine inanmak istiyorum artık. Çünkü dibe vuruyoruz. Yani gittikçe aşağı gidiyoruz. Ama düşüncem şöyle, dibe vuracağız ve ayaklarımızı nasıl denizin tabanında sağlam bir şekilde çıkılmaz.
Dibe vurmadan yukarı çıkılmaz.
Dibe vuracağız. Ülke olarak ayaklarımızı ta- sağlam bir şekilde basıp kendimizi yukarı itip indiğimiz kadar hızlı bir şekilde çıkarız umarım. Yani hepimizin temennisi bu yönde.
Temennimiz var. Peki. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde kim geldiyse, ben elli iki yaşına geldim. Ee, Süleyman Demirel'den geldik. Süleyman Demirel'den ölecek dedik ama o geçti bıraktı. Şimdi Tayyip'le. Yani ölmeden o koltukta ne hikmetse ölmeden o koltuğu bırakan yok yani.
Türkiye'deki siyasiler ölmeden bırakmıyor yani.
Sen, bırakmazlar yani. Yani o kadar yetenekli insanlar var. Yetenekli insanlar var.
Artık gençlerin önü açılsın mı?
Yani yani mutlaka açılması lazım. Ya okumuş pırıl pırıl insanlar var. Yani kafası çalışan, illa zengin mi olması lazım? Bir insan diyor ki bak, besmele ile yönetilen bir lidere vela havle demek günahtır diyor. Tamam mı? Ayette öyle söylüyor. Günahtır diyor. Küfür etmek günahtır.
Ama şimdi biz onlara la ilahe illallah demesine kandığımız için bizi Müslüman elhamdülillah. Allah için ne yapmayız ki? Ama yani ülkeyi yöneten illaki Kılıçdaroğlu olmayla veyahut da öbürü olmayla bunlar Müslüman çocuğu değil mi? Bunlar gavur değil ki. Ama o gözle baktıkları için bunlara müstehap yani.
Öyle değerlendiriyorlar.
Aynen öyle.
Peki. üç ay zaten.
Ben AK Partiliydim, anladın mı?
Hı?
AK Partiliydim, ben oy verdim. Tamam abi.
AK Partiliydin, oy verdin.
Pişman oldum ama. Pişman oldum.
Evet, pişman oldun. Neden pişman oldun?
Niye be? Abi yedi buçuk lira dedim. Karakök ayaklarına bir şey yaptılar bize. Bir darbe attılar. Bize bir kuruş para vermediler. Şimdi deprem vardı. Tamam deprem olur ülke ama deprem herkes için var. Değil mi?
Son seçimlerde de AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Şimdi bak hepsine yeni verdim. Her şey deprem verdim.
Son seçimde de verdiniz.
Şimdi deprem oldu ülkede değil mi abi?
Evet. Evet.
Deprem kim oldu? Türkiye'nin herkesi olur değil mi abi?
Evet.
Herkesin taşın altı elli sokma. Ama şimdi memleketin e, Cumhurbaşkanı'na zam var. Milletvekiline var. Memurlar on on beş milyar zam var. Ama bize, bize, bize gelince abi bir kuruş zam yok.
Şöyle geçelim mi? Aramızdan geçiyorlar mı?
Şimdi bu deprem sadece bize mi var kardeşim?
Evet.
Yedi buçuk lira. Deprem tamam, herkes Allah'ın verdiği şey. Karşı gelemez ya, Allah'tan gelen bir şey. Ama eğer bir taşın altı elli sokacak bu memlekete sebep ne?
Sizce bunun sebepleri deprem depremden mi kaynaklanıyor yani?
Kelek abi bize. Ya deprem falan değil abi. Şimdi biz, biz bak şimdi ne oluyor bak.
Mesela doksan dokuz yılında bir deprem oldu. Ondan sonra bir kanun çıktı. Deprem vergileri toplandı.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ne olduğunu ben sana söyleyeyim abi. Ben sana açıkça söyleyeyim.
Buyur abi.
Ben AK Parti olduğum için söylüyorum ama daha oy vermeyeceğim. Ya şimdi bizim kesimlerde o adama yani biz ne sorgu yok yani bizde, tamam mı abi? Sorgu olmadığı için diyoruz ki adam doğru yapar diyoruz. Sorgu olmadığı için bunlar da diyor nasıl olsa sorgu sormuyor diyor.
Bundan sonra sorgulamaya mı başladın?
Vay, tabii tabii öyle olacak bundan sonra.
Başladın yani.
Ya elim kırılsa versin vermeseydim yani yemin ederim bak Allah için söylüyorum.
Peki abi şöyle sorayım.
Daha bu saatten sonra da vermeyeceğim.
Seçimden önce bunların olabileceğini düşünemedin mi?
Düşünemedim abi, de ikincisi biz yanlış yapmaz bize dedim.
Şey, mesela partiler, illa AK Parti adına söylemiyorum.
Yanlış yapmaz dedim. Ya bir daha bak ben sana bir şey dedim.
Bak abi, illa AK Parti adına söylemiyorum. Seçimlerden önce iktidar partileri seçim ekonomisi uygular.
Evet abi.
Seçim ekonomisi uygulaması demek seçimden sonra çok güzel bir işte anlaşılanı programın geldiğinin işaretidir.
Anladım abi. Evet, anladım.
Seçimden önce bol keseden dağıtırlar.
Atın.
Seçimden sonra da onu bir şekilde vergilerle, zamlarla çıkartmaya çalışır.
Ama bize seçimden önce seçimden önce de dağıtmadı bize abi. Seçim sonrası yok abi, dağıtmadı.
Dağıtmadım abi. Abi.
Vallahi abi ben sana çok C H P'li arkadaşlar çok kişilerden tartıştım bu konuda.
Derken ki faiz yükseldi. Evet.
Sana bir şey söyleyeyim abi, tartıştım da yani ben çok konuda ama pişmanım, adamlardan özür diliyorum çok kişiden C H P ama onların da hataları var bak abi, yanlış anlama bak.
Abi şimdi bir, bir şey söyle.
Niye hatalar var niye biliyor musun?
Eyvallah, eyvallah.
Dur abi bir lafımı kesme abi, ben sana söyleyeyim.
Önemli değil. He.
Hata ne biliyor musun? Bir adam yirmi beş sene eğer iktidarda kalıyorsa, bu kadar ülkeyi kötü yönetiyor, hala yıkamıyorsan adam da suç bulmayacaksın abi.
Eyvallah.
Adam da sen kendi partine bakın. Demek ki senin partin cacık.
Eyvallah.
Senin partin hizmet etmiyor insanlara.
Yani muhalefet de yetersiz.
Bak bir dakika muhalefet için söyleyeyim. Yukarıdan bakıyorsun halka. Bizim gibi halka okumamış hesap, kültür, göbekli falan değil. Dişliyorsun. Halk da diyor ki bu adamlarda bir şey yok. Biz diyor yine varsa onda vardı. Gidiyoruz yine ona gidiyoruz. Anlayacağı yer o adamlar öyle olmasa biz de onlara gitmeyiz. Anladın mı?
İşte abi yerel seçimlerde yine aynısı olmaz mı?
Hani olay bu. Yok abi yok yok yok.
He?
Bak ben sana bir şey ne olacak biliyor musun? Şu an halk gözünü açtı. Bak yine inan diyorum şu an o kadar AK Partililer var ki ben kaç kişiyle muhabbet ediyorum hepsi pişman. Yemin ediyorum pişman.
Abi yine seçimlere üç ay kala ballı börekli bir şeyler dağıtsa mesela.
Yok yok. E istediği gibi yapsın. Bak bizim zorum, benim kalbimi kır. Ben ailece biz hepsi ona veriyorduk. Bütün aile.
Evet.
Bak benim abime desin ki şuradan Tayyip desin şu betonlar attı atar kendini. Öyle bir tutucuyuz biz öyle mi? Hani ben o kadar değil mi?
Onlar da mı pişman oldular?
Onlar da ona da zam çok sinirli, abim de sinirli. Ya elimiz kırılsı ve çok sinirliler. Çünkü kızgınlıkları ne biliyor musun? Ya depremi İçin demiyorum ben. Kardeşim ülkede eğer bir sıkıntı varsa hep beraber el kaldıralım, öyle mi abi?
Yani gelir dağılımını adaletli dağıtalım.
Tabii hayır tabii adalet dağıt kardeşim. Ona veriyorsun bize de beş ver bari.
Yani.
Tam adamı on verdi, on iki verdi. Kendi kırk veriyorsun. Sanki senin ihtiyacın var paraya. Şimdi biz bu deli keleği yedik mi abi? Şimdi bizim de gözümüz açıldı. Şimdi biz de şimdi ne yapacağız? Ceza, İnşallah, inşallah abi.
İnşallah açılmıştır. <laughs> İnşallah açılmıştır abi.
Abi cezası vermezsek yoksa var ya daha çok anamızı beller, anamızı belletmeden <laughs> biz işimize bakalım.
Evet. Evet. Eyvallah. Peki abi, teşekkür ederim.
Abi kendine bak.
Yani artık tek düşüncemiz bir vize onaylansa da artık
Çıksak diyorsun yani.
yani öyle diyoruz abi.
Bak bu delikanlı da çıkayım ben diyor yurt dışına.
Nereye çıkıyormuş?
Yurt dışına çıkayım diyor.
Ama ne için insan doğduğu yere değil, doyduğu yere duracak da. E buraya doysa, rahat olsa yurt dışını ister mi?
Değil mi abla?
İstemez.
Neden bu gençler yurt dışına gitmek istiyor abla?
E burada geçim zorlaşıyor, o da oraya kendini atmaya çalışıyor yani. Haklı değil mi?
Kendi açısından haklı.
E
Bir umut, umudu tükendiyse haklı.
evet, evet. Ne yapacak? Yani burada geçim rahat olacak da yurt dışına bu niçin gitmek istesin?
Mesela diyelim bu delikanlı bir fakülte bitirmiş.
Abi.
Evet.
Bir fakülte. Mezun musun bu arada?
Evet.
Ne mezunusun?
Mühendis bilgisayar.
Bilgisayar mühendisisin.
Evet.
Şimdi diyor, mesela bir kısım vatandaşlarımız diyor ki iş, bunlar iş beğenmiyor. Bunlar masa başı iş arıyor. Mesela şurada bulaşık bak eleman aranıyor yazıyor mesela orada kafede.
Evet.
Garson aranıyor. Bak orada bulaşıkçı aranıyor. İş var kardeşim, sen niye şikayet ediyorsun?
Ee, e şimdi bu okumuş insan şimdi bulaşık mı yıkayacak
He?
Ha işte ha, teyzem doğru söylüyor bak.
yani? He? Okurken dünyanın parasını harcıyor ha.
İşte bir kısım vatandaşımız diyor ki bu delikanlı iş var, sen iş beğenmiyorsun diyor.
Aa, ne?
Biz zamanımızda beton kırdık, taş taşıdık diyorlar yani. Siz de yapın diyorlar.
E, beton kırıp taş taşıydıysa okumuş değildi. Mecbur onu yapacaktı. Şimdi okumuş bir üniversite mezunumuz gidecek bulaşık yıkayacak.
İşte biz de bu düzene artık bir şey sesimizi çıkartmaya çalışıyoruz teyze.
Niçin? Peki bu okurken ne kadar para harcadı? Kolay mı okunuyor?
Anamız babamız emek verdi.
He?
Biz
Bir daire parası harcanmıştır bu delikanlıya
Evet.
tabii.
okuması için.
Ee, ne kadar bu bulaşık yıkarken ne alacak? Asgari ücret. Daha o...
Yani baban seni okutmasaydı, o paraları biriktirseydi sen şu an daha zengindin.
Tabii tabii abi. Evet çok haklısın. En azından bir ticaret yapardık, bir şeyler kazanırdık.
Yanlış değil mi?
Doğru.
Ee, demek ki çocuk haklı.
Doğru. İki kere iki dört. Beş etmez.
Çocuk, çocuk haklı.
Dayı sözün bittiği yerdeyiz. Ben gidiyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Güle güle.
Bak şimdi.
Hı.
Bunlar seçimi kazanmak için çok vaatler yapıyorlar. O değil ben altmış beş yaş üstünü bedava gezdireceğim. O değil ben anne kartı vereceğim. Çocuğu olan çocuğu dört yaşında olana kadar bedava gezdireceğim. E bu seçim vaatleri de ülkeyi iflasa sürüklüyor. Ha yarı fiyatına bastıracağım onu dese olur. Niçin hepten bedava?
Evet.
İyi bir şey mi? Tamam indirim yapacağım de.
Bol keseden ataylar. Öylelikten de ülke iflasa doğru gidiyor.
Yani bunu yaparken seçim yatırımı için, oy için mi yapıyorlar bunu?
Evet. Tabii ki o için.
Hmm.
E ne oluyor? Ülke iflasa doğru gidiyor o zaman. Onu bedava gezdiriyor, o bir vaatte bulunuyor, o bir vaatte bulunuyor, o bir vaatte bulunuyor. Öylelikten de e ne oluyor? Ya bir ülkedeki asgari ücret o ülkenin kirasından daha aşağı olur.
Hı.
O ülkede geçim olur mu? He? Olmaz da.
İşte mesele bu.
Evet.
Şimdi gençler mesela bu ekonomik şartlarda evlenebilir mi sizce?
Yok canım. Önceden ayda üç tane, dört tane, beş tane düğün davetiyesi geliyordu bize. Şimdi dört beş aydır bir tane düğün, düğün davetiyesi yok, kesildi.
Kesildi. E, e sen de çeyrek takmaktan kurtuldun böylece.
Ya,
Takabilir misin çeyrek?
çok yakınıma takarım.
Takar.
Şimdi şey demeyelim, çok yakınımıza takarız.
Peki eskiden bir sünnet düğününe giderken, bir düğüne giderken çeyrek takmaya utanır idik.
Öyle gibiydik.
Hani yarım taksak çeyrek biraz ayıp olmaz mı gibi. Şimdi çeyrek takabilen baba yiğit kaç kişi var burada?
Ee, çok yok.
Çok yok.
Yok.
Evet, belli bir kesim.
Evet. E ne oluyor? Seçim vaatleriyle ülkeyi iflasa getiriyorlar. Ben onu bedava yapacağım, o ben bunu bedava yapacağım, o ben bunu bedava yapacağım.
Çözüm, çözüm, çözüm ne abla? Çö, çö evet, çözüm ne?
E
Senin çözümün.
vallahi ben, bana mı sorar?
Evet, se, senin fikrin önemli.
<laughs> Bana mı sorarlar da ülkeyi?
Seni dinleyecek idareciler belki ona göre şekil alacaklar yani.
Ya seçimlerde çok vaat etmesinler yani başa çıkacağız diye.